Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Knockout oynuyoruz. Lan tek ben kaldım. Ne çabuk öldünüz. Neyse, birinci turu kaybettik. İkinci turu kazanabiliriz. Geçen tur kendi başıma oynadım. Onda da yine karşı takım çok güçlüydü. Yes. Ağlama işareti. Hepiniz böyle dondururum. Ama ulti boşa gitti. Şurada saklanayım. Abi güç toplayayım. Hemen geri dönüyorum. Lan tek ben kaldım. Yıldız oyuncu ben. Yıldız oyuncu benim. Yeni bir karakter alayım. Draco'yu alayım. Bunu da yeni açtım. Geçen. <coughs> Yeniden knockout.
Where will I put my crate?
Uçuyorum. Abo, bu çok kötüymüş. Ben bir daha bu karakteri seçmeyeceğim. Bayağı kötü. Turu kazandık. <laughs> Yes. Yıldız oyuncu Kuvya. O ne biçim isim? bin beş yüz. Az önce gizemli çıkardım. Gizemliden de e, Poco'nun bir kostümü geldi. Üç tane şey açtık. Oo, Kaos hediyesi. Bundan da hep efsanevi geliyor. Hayır ya. Hep efsanevi geliyordu. Bu sefer destansı geldi.
Eğer bu turu kazanabilirsek Kaos hediyesini bir daha açacağım. Kaos hediyesi miydi? Ne unuttum. Oldu seçtim ve başladım. Hadi inşallah bu turu kazanırız. Bizim bizim takımda Rus var. Çüş, üçü de buraya geldi. Kaybettim. Hayır. Bizim tuttum, akısı tuttuk. Ana. İki kişi de ölmüş, tek bu kalmış. Kaybettim kardeşim, kaybetti.
Noise cancelling.
Gelsinler bakalım. Şu Görkem kendini akıllı sanıyor da. Aa, hiç de akıllı değil. Şurada bir saklanalım. Ya Allah, bismillah. Lan. Hayır. Şimdi bunu açacağız. Kazanırsak ondan sonra iki ender, en sonunda mega kutu. Obo, bu ne biçim bir dünya? Dünya mıydı? Yok bölge. Abi ben Minecraft oynuyorum ya, kafayı yedim ya. Al işte. Ne oldu lan iki dakikada ya? Oha! Yes. Yallah. Bu El Primo'yu ben vallahi döverim ha. Şikayet etme olsa birader ben seni bir ederdim. Üzülme sen. Üzülme. Senin yüzünden kaybediyor. Bir şey yaptı yok, anca arkasını dönmüş mal mal oturuyor. Edgar, Edgar Colt. Keşke ben de Edgar olsaydım. <laughs> Abo Renji. Renji miydi adı? Renji'ydi herhalde. Ben kendimi niye başkası san? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Dediğim yerde öldüm. <laughs> Abi arkana bak, arkana bak. Bu turda kazandık inşallah. Renji'yi öldürebilir. Abi adamın adını tam hatırlamıyorum ya. Ken, pardon ne Renji'si? Kenji. Arkadaşım animeci. Onu dinleye dinleye iyicene. Renji diyorum. Yes, kazandık. Destansı, iki tane destansı, hiçbir şey çıkmadı. Değiştiriyorum. Bu knockout. Oyna. Rakip savaşçıları yok ki. Edebilirsek ederiz birader. <laughs> Abi bu ne biçim karakter bunlar ya. Kafaları kocaman. Halil mi? Adamın ismi neydi? Halil miydi? Tut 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 tut. Yes! Bu da kıymetli. Yıldız oyuncu benim. I I Ali. Ya ama bu ne ya? Gizemli çıkıyor. Bir tane daha üste gitse. Ne oldu lan, kaç tane geldi? Ya. Lan yeter.
Ben bir şey mi satın? Efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Sözüm de yarım kaldı. Aa. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar ya Rabbim. Oy, heyecandan esnedim. <laughs> Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. İnşallah karakter çıkar. Amin. Dokundum. Ne çıktı? Bu ne? Meg mi? Yes! Meg çıktı. Ben bir kere ım, yine böyle efsanevi çıktı. Ondan da Meg çıkmıştı. Kuzenimi aradım. Dedim kuzen böyle böyle. Hemen ben kıskandı. Ha ha ha. Arkadaşlar ben bir şey falan mı satın aldım yoksa oyun kendisi mi verdi? Anlamadım. Hmm. Elmassız bir şey alabiliyor muyuz? Mesela bunun bir kostümünü alalım. Bu neymiş? Çırpılmış. Yok çarpılmış. Ah ah ah. Elmas veriyor. yirmi dokuz tane. Seç. Lan bu da çok güzelmiş ha. Ama boş ver, bu daha iyi. Saçlara bak. <laughs> Sallanıyor gibi. Başlı ya da non hesaplaşma tek.
This is so exciting!
Girin bakalım. <laughs> Onuncu oldu.
Numbers don't lie.
Sen mi beni öldüreceksin? Allah Allah ya. Görüyor musunuz? Beni öldürecekmiş. Sözde. Benim mi benim? Sen niye benim eşyamı çalıyorsun? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Hı. Bunu böyle öldürürler. Şöyle bir zıplamam yok mu ya? Onu almam gerek.
Numbers don't lie.
Ama yok, gazlar geliyor. Neredesin?
Hey, wait for me!
Neredesin? İşte buldum seni. Hadi. Hadi. Yes. Ağlamayın. One, two, three. Star seviyesi gizemli, hiçbir şey çıkmıyor.
Into the fray!
Bismillahirrahmanirrahim.
Into the fray! Full steam
Bana sanki bir ara bunun bir şeyi çıkmıştı abi. En şanslı günümdeyim arkadaşlar. En şanslı günümdeyim. Maşallah bir sürü şey çıkmış. Değil mi? Evet. Maşallah. Bir günde iki tane karakter açtım. Bir efsanevi, bir gizemli. Güzel güzel. Bunu daha güçlendirelim. Max seviyeye ulaştırdık. on bir binden üç bin beş yüz on. Şimdi hemen bir hesaplama yapalım. İlk başta on bir bin küsür vardı. Onu hatırlamıyorum. Onun için direkt on bir bin yazıyorum ya da dur. on bir bin eksi üç bin beş yüz on. yedi bin lira harcamışız. Hı, geri girdik. Bunun hiper şarjını açacağız mı? Nereden açılıyor? Hiper şarj. Hiper şarj. Hiper şarj. Aha. Ama kaç? beş bin T L istiyor. Pardon, beş bin altı lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Günde iki tane karakter, bir günde iki tane karakter çıkardık. Şanslıyız. Evet. Bye. Bye. Bye.